Herkese merhaba, ben Özgün Yalçın. Bugün lichess.org üzerinde 10+0'lık Rapid oynayarak anlatımlı Rapid serimize devam edeceğiz. Ben bir yandan oynayıp bir yandan anlatmaya çalışacağım. E4'e karşı E5'i denedik, C5'i denedik. Bu kez ne deneyelim acaba? Bu kez de G6 oynayarak modern savunmayı tercih edelim. Fil G7. Birçok tercih var tabii ki E4 hamlesine karşı. F4 rakibimiz Pirk açılışına karşı Avusturya atak, Pirk savunmasına karşı Avusturya atak devam yoluna gidiyor ama ben henüz D6 oynamış değilim. Dolayısıyla C6 D5'li bir fikirle hipermodern bir yaklaşımda bulunmaya çalışabilirim biraz. Çünkü hızlıca E4 piyonunu rahatsız ettiğimiz için rakibin burada tepki vermesi gerekecek. Eğer E5 oynarsa o durumda sanki Karokan oynanmış gibi olacak. Karokan'ın ilerleme varyantı oynanmış gibi olacak. C6 D5'ten sonra. Gerçi Karokan'ın ilerleme varyantında da çok fazla G6 fil G7 görülmüyor ama bir nevi pozisyonunu andırıyor. Şimdi D4, D4, E4, F4 piyon yapısını parçalamış olduk. Bence rakip at C3 sanki çok oynamamalıydı. O açıdan yani bu F4 piyonu uzun vadede şimdi C1 filinin gelişmesini engelleyen bir piyon olarak kalacak diye düşünüyorum. Dolayısıyla biz siyah olarak burada rakibimizin de çok ısırgan bir devam yolunu oynamamasıyla da olsa eşitliği sağladık diye düşünüyorum. At B D7 ile devam edilebilir. Fil G4 ile devam edilebilir. Fikir D4'ü zayıf bırakmak. Fil G4 olabilir aslında. At B D7 de olabilir. Alıp alıp tekrar yani at E4 alıp fil E4 alıp ondan sonra tekrar at F6 oynama fikriyle. O durumda biraz E5 karesi sıkıntı olabiliyor. Önce bu fil G4 ile filin problemini çözelim. Çünkü yani bu evet problemli bir fil olmadığı aşikar ama benim derdim F3'teki rakibin belki de en aktif taşını kendi filimle değişmek. Bu sayede rakip atın E5 gibi kritik karelere girememesini sağlamak. Fil çiftini vermek pahasına da olsa bunun doğru bir strateji olduğunu düşünüyorum. <clears throat> Vezir F3. Şimdi at E4 de almak icap eder. Ardından diğer atı F6'ya gelmek mantıklı bir strateji olabilir.
At F6. Fil eğer kaçmazsa alabilirim fili. Aldıktan sonra vezir D5 oynamaya çalışabilirim. Her karokancı ve Fransızcanın rüya hamlesi <laughs> vezir D5'i yapabilirim. Vezir D5'ten sonra çünkü ciddi anlamda siyahlar bu yapılarda problemlerini çözmüş oluyor. Aslında premove koymayalım. Belki atla alabiliriz ama ön hamle koymayalım. Ama herhalde C ile alırız bunu. Evet, alırsa C ile alırız. Çünkü C piyonunu da D5'e getirdikten sonra merkezde ciddi bir kontrolümüz olacak. Hani at D5 de muhtemelen güzel hamledir. Hani C D5'in sadece at D5'ten birazcık daha iyi olduğunu düşünüyorum. Yoksa at D5 de güzel hamledir. Modern açılış, modern savunma genellikle başka varyantların, başka açılışların ya da başka savunmaların biraz daha iyi versiyonlarını oynamaya yönelik bir savunma. Modern savunma. Hani Şahint'in daha iyisini oynamaya yönelik veya İspanyol'un daha iyisini oynamaya yönelik bir savunma. Bilindik varyantların daha iyi versiyonlarını oynamaya yönelik olarak tercih edilen bir açılış genellikle modern savunma. Şimdi rakibin F5 gibi bir hamlesi yok. Ama biz de tabii üstünlük elde etmek istiyorsak aktif planlar bulmalıyız. Bu bağlamda aklıma A5 A4 planı geliyor. Vezir kanadından alan kazanma fikriyle. Rakibimizden file 3 geldi. File 3'e karşı biz at D5 gidelim ki alırsa da bunu E ile alalım. Sonra merkezde oluşacak piyon yapısında rakibimizin, evet bu durumda bence hani fil D5 almasa daha iyiydi. Fil çiftine oynasa daha iyiydi. Çünkü merkezde oluşan piyon yapısında şu an F5'ten de sonra özellikle bizim bütün piyonlarımız, farkındaysanız özellikle merkezdeki çakılı piyonlarımız beyaz renklerde, yani kendi filimizin, bulunan filimizin ters renginde. Rakibin piyonları ise filiyle aynı renkte. Bu da rakibin filinin hareket alanının kısıtlanması demek. Kale E4 ile tabii ki oluşan outpost diye tabir ettiğimiz ileri karakola kalemizi yerleştiriyoruz. Eğer alırsa F ile veya D ile alıp, genellikle F ile almak daha iyi oluyor. Burada özel bir durum yoksa F ile alacağız. F ile alalım. Bu sayede bağlı geçer piyon elde ettik ve rakibin fili hala kötü. Hala kötü fil. Dolayısıyla piyonları beyaz renkli karelere dizme stratejimiz başarıyla sonuçlandı. Ama hala pozisyonu açıp üstünlük elde etmeye çalışmak için üretken oynamamız gerekiyor. Bunu da nasıl yapacağız? Tabii ki plan kurarak yapacağız. Düşünüyoruz şimdi. Nasıl bir plan kurabiliriz? Rakibin mesela G4 F5 planı var mı?
Pek yok gibi gözüküyor ama biz nasıl aşama kat edeceğiz? Mesela kendi piyonlarımızı beyaz renge dizmeye devam edebiliriz. B5, A5, A4 gibi. Rakibin piyonlarını iyice siyah renklere sabitlemek için. B5 aklıma gelen ilk hamle oldu. B5 oynayalım. Rakip <clears throat> engelleyici bir hamle yapmazsa, bunun gibi yapmadı yani. A5 ve A4 ile piyonları iyice siyah renge sabitlemek istiyorum. B4. Alıp açılan hattan da oynamaya çalışabilirim. Ama o durumda C ile alıp belki o da benim C6'mı zayıf bırakmaya çalışabilir. Hoş, o durumda D4'ü izole kalıyor. O konumda da üstünüzdür diye düşünüyorum. A4 de olabilir. A4'ün fikri de piyonları tamamen artık beyaz renklere sabitlemek. Rakibinkileri de siyah sabitlemek. Ama o durumda kazanç için yeterli oyunumuz var mı ondan emin değilim. Yani hemen kazanç için bir şeyler yapmak istiyorsam sanki AB4 almam lazım gibi geliyor. Çünkü AB4'e rakip AB4 alırsa D4'üm izole kalmasın diye. O durumda A hattını hızlıca kullanmaya gidebiliriz. Eğer rakibin şah kanından aktif bir planı yoksa. Burada ben evet AB4 almanın doğru olacağını düşünüyorum. Kazanç için böyle bir şey denemeliyiz çünkü. Rakibin hala piyonları siyah renkte, yani tek kalmış filinin renginde olduğu için çekinilecek bir şey de görmüyorum. Vezir A7 de gelelim. Rakibimiz kale A1 ile A8 kalemizi nötralize etmesin diye bu hamleyi yapalım. Belki kale A4 ardından vezir A7 gelmek de olabilirdi. Ancak vezir A7 gelerek hızlıca oyun bulmaya çalıştık. F5, evet. Az çok beklediğimiz hamle geldi. Çünkü GF5 alırsak rakibimiz kale F5'te belki bir oyun yakalayabilir mi acaba? Ama GF5 alınca vezir A1'den sonra rakibin sanki vezir kanadı piyonları patır patır dökülüyor. O yüzden GF5 yapalım burada çekinmeden. Vezir A1'imizi de yapalım. Şimdi alışlardan sonra şah kaçınca kale A3 oynarsak eğer fil D2 hamlesi var. Ama böyle oynarsa, şahı H2'ye kaçarsa o durumda ben belki kale E1 ile basabilirim önce. Bağlı geçerim de mevcut hala. Onun bağlı geçeri yok. Dolayısıyla sanki kale A3 yerine kale E1 oynamam gerekliymiş gibi geliyor. Kale E1 ile devam edelim.
Bağlı geçeri sürme tehdidim de olabilir. Bağlı geçer genellikle, yani her zaman geçerli, yani genel geçer bir şeyden bahsetmiyorum ama genellikle diyelim, çoğunlukla partilerde ancak bir üstünlük elde edildiğinde sürülmeli. Aksi takdirde bağlı geçeri biz sürdüğümüz anda onu daha fazla piyonla destekleyemeyeceğimiz için o piyonun düşme riski de ortaya çıkıyor. Dolayısıyla kesin kazandığımızdan emin olursak o piyonu sürme fikrimiz var. Ama üstünlük net değilse o piyonu sürüp düşme adayı bir piyon haline getirmek de istemiyorum tabii. Şu anda ama kale E1'e ciddi bir tepki vermesi gerekiyor. Doğru dürüst bir tepki vermesi gerekiyor. Fil G5 görüyorum. Fil G5 olabilir. Fil G5'e H6 ile devam edebiliriz gerçi. Fil F4 enteresan gözüküyor. Fil F4'e belki E3 olabilir ama işte dediğim gibi aynı mevzu. Kesin kazanıyorsak oynamak lazım o tip hamleleri. Aksi takdirde düşme adayı bir piyon haline de gelebilir piyonumuz. Onu da istemiyoruz. Başka nasıl bir, yani E3 sürmek dışında bir üstünlük vaat edebilecek bir yaklaşım var mı? Mesela kale F1 ile fili açmazı almak gibi. Ondan sonra E3 sürmeye çalışmak gibi. O çok daha mantıklı gözüküyor. Rakibin taşlarını da biraz birbirine bağlı hale getirmiş oluyoruz. Kale F1 mesela E3'ten daha kuvvetli bir hamle gibi geldi bana. O yüzden onu oynuyorum. Şimdi şah G3'e E3 oynayabilirim. Kale arkasına geçemiyor ve ciddi bir tehdidim var. Hemen E3 E2 yapmak istiyorum. Şimdi E3 yapsam fille alamaz, kale boşta. Şah G2 oynarsa E2 var. Fil de E2 oynayamıyor. Kalesi boşta. Kazanıyoruz herhalde. Ben bir şey görmüyorum. Bir savunma görmüyorum. E3, E2. İşte bu şekilde hani kesin kazanç olduğu pozisyonlarda sürüp bağlı geçerimizin avantajını, bağlı geçerimizin vermiş olduğu avantajı üstünlüğe çevirebiliriz. Şimdi E2, E1 fikir belli. Çok basit bir fikir ama rakibin engelleyemeyeceği bir fikir. Niye böyle oldu? Bir bağlı geçerimiz vardı. İki, rakibin fili çok pasifti. Kendi piyonların arasında sıkışıp kalmış bir fil olduğu için çok pasifti. Bizim fil evet duvara bakıyor belki ama, yani C3 D4 duvarına bakıyor belki ama mesela rakibin çok önemli bir hamlesi olan kale E5'i kesiyor. Bizim fil kendi piyonlarının arasında sıkışıp kalmadığı için iş yapıyor. Aktif bir fil. Yani buradan da şunu anlıyoruz. Fil finallerinde ya da fil içeren oyun ortalarında, oyun sonlarında diyebiliriz. Filimizi kendi piyonlarımızın renginden uzak tutmalıyız olabildiğince. Özellikle de çakılı piyonlarımızın renginden ters rengine dizmeliyiz ki, çakılı piyonlarımızın ters rengine dizmeliyiz ki Filimizi. Karşılığında kendi filimiz pasif kalmasın. Çünkü o durumda aynı durumla orantılı olarak rakibin fili de iyi kalmış oluyor. Şimdi burada E1 ile vezir çıkabilirim. Taş kazanıyorum ama ben kale D1'in daha da etkili bir hamle olduğunu düşünüyorum. Çünkü fil kazanıp yani piyon vermeden, E2'deki geçerimizi vermeden fil kazanma tehdidi olduğu için ben bu kale D1'in daha etkili bir hamle olduğunu düşünüyorum. Kale D1 oynayalım. Fil kaçarsa basitçe vezir çıkacağım. Fil kaçmazsa da fili alacağım. Çünkü fili koruyacak bir taşı da yok rakibimizin. Evet, rakibimizin artık terk etmesini beklersek abartmış olmayız diye düşünüyorum. Fili aldıktan sonra çünkü vezir çıkma tehdidi de olacak. Şah F2 oynayarak dayanmaya çalışmayı tercih etti. E2 piyonunu bırakıp artık piyonları toplayıp da kazanabilirim. Öyle yapayım. Daha aktif bir plan yok gibi çünkü. Kale D3, ardından kale H3. Şimdi C3'ü tutmakta da zorlanacak. O yüzden H'ı bir alalım. Ondan sonra C piyonunu almaya çalışırız. Bu güzel bir düşünce olabilir. Kale F1. İyi, bunu da alalım. Şimdi D4 de sallantıda. Aynı zamanda kale C4 gibi bir hamlemiz de var. Evet, rakibimiz terk etti artık. Analiz edelim. Bakalım ne kadar doğru oynamışız, ne kadar yanlış oynamışız. Yani doğru gibi gözüken hamleler yaptık gibi gözüküyor ama hatamız olabilir. Her kazandığımız partiyi en kusursuz biçimde oynamış olmuyoruz. C6, at F3 yapınca bu modern savunma. Modern savunmada rakibin ana hamlesi yani E4 D4 sürüp at C3 ile devam etmek. Esnek bir şekilde tutmak. F4 de var tabii ki. Hatta at C3'ten sonra da F4 var. Ancak rakibimiz erken F4'lü bir devam yolunu tercih edince ben de C6 D5 ile merkeze müdahale etmeliyim diye düşündüm. Çünkü merkezde gerçekten belirgin bir üstünlüğü olacaktı. Piyon olarak piyonları merkezde ciddi bir alan avantajı sağlayacaktı rakibimize. Dolayısıyla ben burada fikir değişikliğine gidip C6 D5'li bir devam yolunu tercih etmeye çalıştım. Mesela makine beğenmiyor. Makine zaten hani yıllar boyunca, hatta eski makineler için söylüyorum bunu daha çok, Şahint, modern savunma gibi açılışları hiç beğenmedi. Hiçbir zaman beğenmedi ve beyazı hep üstün gördü. Merkezi ilk başta rakibe teslim etmek olarak gördüğü için bu tip açılışları belki de veya alan avantajını çok üstün bulduğu için makineler hep modern savunma, Şahint savunması gibi varyantları Hep beyaza üstün verdi. Ancak bu durumun günümüz satrancında pek böyle olmadığını görüyoruz uygulamalı olarak. Üst seviyede de modern savunma, Şahin savunması görebiliyoruz. Şahin savunması oynayan, günümüzde hala oynamaya devam eden Hikaru Nakamura var mesela. Dünyanın ilk 10 oyuncusundan biri reytinglere göre. Magnus Carlsen'in modern savunmayı bir kere Kramnik'e karşı tercih ettiğini görmüştüm. Dolayısıyla modern savunmada hala günümüzde geçerliliğini koruyor ve oynanabilir bir açılış diye düşünüyorum. At F3, D5. Burada E5 oynaması gerekiyormuş. E5'e de H5 veriyor bize. E5'ten sonra H5 oyna diyor. Bu sayede at H6, at F5'i güvenli bir şekilde yapmış olursun. Rakibin G4'üyle uğraşmazsın diyor. Rakip E5 oynamayınca evet at C3'ten sonra hemen bütün üstünlüğünü kaybetti olarak gösteriyor siyahları. D4, at E4, at F6. Hemen tabii gelişmemiş taşımızı geliştireceğiz. At D6 da olabilir. At D7 de olabilir diyor makine. At F6, buna karşı biz rok attık ama at çarpı E4 birazcık daha iyi olurdu diyor. Rok böyle gelince fil G4'ümüzü de geldik. Mesela bizim de bu hamlemizi çok beğenmiyor. At BD7 de gözden geçirmiştik ama biz fil G4'e uygun bulduk. Ama çok pek bir sorun yok. Yani bu ince farklar, hani 0-10, 0-20 gibi ince farklar çok problem olmuyor. 0-40, 50, 0-60'tan sonra belirgin bir üstünlük olduğunu söyleyebiliriz. Burada belki inaccuracy sayılabilir. Hani minik yanlışlık olarak sayılabilir. Burada at BD7'mizi de çıktık. Rakip H3 oynayınca bizim derdimiz zaten F3'ü almaktı. Onu da gerçekleştirdik hızlıca ama mesela bu hamleyi de beğenmiyor makine. Fil F5 oynaman gerekirdi diyor. Fil F5'e ben at F6 görmüştüm. Böyle oynayınca da fil F5 alıyor. G F5'ten sonra burada siyah kareler üzerindeki, pardon beyaz kareler üzerindeki, merkezdeki beyaz kareler üzerindeki kontrolümüzden dolayı yine siyahların bir problemi yoktur diyor bu konuda. Hani duble piyon oluşmasına rağmen makine böyle düşünüyor. Bunu anlayabiliyoruz ama. Evet, fil F5 oynanabilirmiş. Fil F6'dan sonra çünkü at E4 de aldık. Diğer atı F6'ya geldik. Rakibimiz fil C2 oynayınca vezir D5. Her Fransızcının, <laughs> Karokancının rüyası hamleyi yaptık. Mesela burada F5 gibi bir varyant hesaplıyor makine. Uzun vadede E6'yı kesmek için olduğunu düşünüyorum. Bir yandan da C1 filinin önünü açmak için olduğunu düşünüyorum. Güzel hamleymiş. Rakibimiz vezirini kaçıp fili B3'e gelerek veziri merkezden sökmeyi tercih etti.
Vezir D7 çektik biz. Buralar çok önemli değil. Yani vezir D6, vezir D7 çok fark etmez orada. Burada da at D5 geldik. Rakip <laughs> fil D5 almamalıydı diye düşündüm ama makine de fil D5 almalı diyor. Ama fil D5'ten sonra bence özellikle de E D5'ten sonra tamamen beyazların, siyahların isteyebileceği bir konum oluştu. Merkezdeki çakılı piyonlar beyaz renkte, yani filimizin ters renginde. Onun merkezdeki çakılı piyonları kendi filiyle aynı renkte. Dolayısıyla onun fili kötü fil sayılabilir. Bizim fil de iyi fil sayılabilir. Bu bize minimal bir avantaj veriyor. Hatta belki bence daha fazlasını veriyor ama makine F5 hamlesini gördüğü için, fili hemen oyuna dahil etmenin bir yöntemini bulduğu için pek sorunlu görmüyor beyazların pozisyonunu. Ama burada tabii hemen F5'i oynuyoruz. Hemen F5'i oynuyoruz ki rakibin ileride F5 planı olmasın. Fili belki de sonsuza dek kötü fil olarak kalsın. Kale A1, kale A8, fil F2. Burada kale E1 al diyor ama biz kale E4 gelmeyi tercih ettik. Bu da güzel hamle. Burada D ile al diyor mesela ama biz F ile aldık. Çok da fark eden bir şey yok aslında. Fil E3'ten sonra B5, vezir kanından alan kazanmayı tercih ettik. A5. Burada B4, A4 oyna diyor mesela makine. Hemen hat açma diyor. Uzun vadede sen kazanacak pozisyondasın diyor A4'ten sonra. Biz AB4 ile hemen oyun bulmayı tercih ettik. Oyun bulmaya çalışmayı tercih ettik daha doğrusu. AB4 aldı. Kale A8, G4 F5 planına geçmeliymiş rakibimiz. Vezir B2 oynayınca vezir A7'mizi de oynadık. Tamam, güzel. Buna da GF5'imizi aldık. Evet, doğru oynamışız bu bölümleri. O biraz sevindirici bir durum en azından. İşte gördüğünüz gibi hani çok rahat kazandığımız maç gibi görünse de hatalarımız olmuş. Basit yanlışlıklarımız olmuş. Pozisyonun değerlendirmesini aşırı değiştirecek kadar büyük bir hatamız olmasa da minik hatalarımız olmuş. Bu kale F1'i, kale F1'e pardon, kale A1'e karşı şah F2 ya da kale F1 gibi bir hamle bekliyordum ben. Şah H2 yapınca ben hızlıca evet kale E1 yapabiliyorum. Doğru. Kale E1'den sonra neredeyse pozisyon kazanç oluyor. E3 evet burada kazanıyor mu diye bakmıştık. Sonra kale F1'i daha uygun bulmuştuk. Rakip G4, G3 oynadı. G3'ten sonra evet artık E3 kazanç. Burada fil E3 oyna kaleyi ver diyor mesela makine. Artık pozisyonun tutulacak bir tarafı kalmıyor. Oo, <laughs> kale çarpı F4 kaçırmışız. Çok güzelmiş. Çok güzelmiş kale çarpı F4. Kale çarpı F4 oynasaydık rakip kale F4 alınca E2 F1 karesine gelip kale E1 vezir çıkmamızı tutamaz. Çünkü piyon orayı kontrol ediyor. E4 karesinden engellemesini de D5'teki piyon kontrol ediyor. Dolayısıyla bir sonraki hamlede vezir çıkacaktık. Eğer kale çarpı F4 yapmış olsaydık. Böyle gelince fil D2 oynadı rakibimiz. Evet, vezir çıkmak yerine kale D1'i daha uygun bulduk. Şah G2, kale D2'den sonra da artık pozisyon döküldü zaten. Rakibimiz terk etmek zorundaydı az çok.
Kale C3'te alınca terk etti. Aslında piyon yapılarıyla alakalı veya iyi fil kötü fille alakalı faydalı bir parti olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.